Ey yavrum ey.
Maç günü başlığı da şey diye atayım ben. Rize'de 5 lirayı iyi gider.
Allah Allah.
Maç günü başlığı da şey diye atayım ben. Rize'de 5 lirayı iyi gider.
Allah Allah.
Ver de sana kalır hadi.
Bile bile gelirsin.
Ben hiç uğraşmam bunu.
Tabii ki kupada hedefli olmak zorundayız. Gidebildiğimiz yere kadar gitmekten öte inşallah yeni stadyumumuzda finali oynayan taraf biz oluruz. Geçtiğimiz yıl biliyorsunuz Bursa stadında Bursaspor'a kendi sahasında final oynamak nasıl nasip olduysa inşallah bize de bu sene nasip olur. Kupada finale kadar gitmenin yolunu arayacağız yani. Onun dışında yarınki maçla ilgili çok söyleyecek bir şey yok. Evet, ders oldu diye düşünüyorum. İnşallah hepimiz için ders olur. Başta tabii teknik heyet ve futbolcular hiç beklenmedik bir mağlubiyet oldu. Belki sizlerle bunu konuşmam yanlış olur ama takımları teknik heyetle dahi konuştuğum olay. Belki 2-1 yenilmiş olsaydık bu kadar üzülmezdik. Ama 5-1 yenildik.
Bırakın üzülmeyi biraz olsun, 5-1 olunca artık farklı olunca biraz da sevindim. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Niye? Herkes daha ders çıkarması için 5-1'in neticesinde. Çünkü çok uzun bir maraton önümüzde. Rize maçı da artık geride kaldı. Bundan sonraki maçlara bakacak olduğumuz için 5. hafta böyle bir büyük bir kazaya uğramış olması herkesin hem çalışmasıyla ilgili hem ayakları yere basmasıyla ilgili tüm takım olarak, kulüp olarak daha temkinli davranmamız için, daha bundan sonra her şeyin ciddiye alınmasıyla ilgili bir ders olur düşüncesiyle ve geçmiş tecrübelerime dayanarak onu hissettim. Beklemediğimiz bir olaydı. Çok şanssız bir karşılaşmaydı. Malumunuz maçın yorumuna girmeme gerek yok. Ciddi duran toplar zaafı yaşadık. Onun dışında baktığın zaman takımı hepsi kötüydü diye bir şey konuşmak yanlış olur. Genelde istatistiklere bakarsan %67'si oyunun topun bizde geçen bir karşılaşma. Netice olarak baktığın zaman bir tane gol atmışsın. %33 rakipte geçiyor. 5 tane gol atıyor. Demek ki tek kelime, rakip çok iyi konsantre olmuş. Biz maça konsantre olamamışız. Başka maçın özeti yok diye düşünüyorum. İnşallah bundan sonra küçük büyük düşünmeden herkese aynı şekilde konsantre olurlar diye düşünüyorum. Onunla da ilgili tabii ki yönetim olarak ve şahsım olarak gerekli uyarıları hepsine muhakkak yapacağız.
Orası da yapıyor.
Güzel. Şurayı açıklaması geldi.
Bu kalenin kalenin.
Notlar da.